Dur dur yanında topla.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Evet, Survival
İsmini söyle.
Arkadaşlar yeni sorular açtık çünkü diğer sorularda kayıtları silmiş abim.
kasıldık.
O yüzden abimle ortak kullanıyoruz.
Aa, senin abin mi var? Bak, oo, canına hiç bakmamışım. Dın dın dın.
Ben madene indim de şimdi yemek sorunumuz var.
Bir şey diyeceğim. Çok arkadaşlar çok kolay değil mi?
Kanka bence bir şey diyeceğim. Madenden çıkana kadar çok kolay alalım. Madenden çıktıktan sonra zoru alalım.
Aynen.
Ben ölüyorum. Çabuk alın. Allah rızası için almışlar.
Hayır.
Oh.
Enes gel madene gidelim.
Kanka herkes tek ya. Ben burada
Ha doğru.
Evet herkes.
kendim maden yapıyorum. Bu arada gizli tim falan da yok.
Aa, bizi team eğlenceli oluyor.
Hayır.
Neyse.
Hayır.
Elma. Topa da geldi.
Demir buldum.
Yani takımızda birbirimizi...
Meş yapıyor. Meş yapıyor.
Hayır bak, takımızda birbirimizi öldürmek yok. Sadece evlerimiz ayrı olacak. Yani diğer sorular gibi.
Oo. Aa.
Yes. Yes adam gibi maden.
Hiç bu ne abi?
EP günlük modun.
Ne?
E, P, bu, b, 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 b.
Selim, Selim, Selim.
EP anlık adama silahla sıkarsın adam çarpılır ve kebir.
Selim, Selim, Selim.
Benim Abdullah.
Selim bir şey diyeceğim. Selim bir şey diyeceğim. Ben sana şey demiştim ya.
Anne dur bir dakika.
Benim Abdullah
Yapma da içersin boğazına gel. Bir dakika 10-15 dakika verir misin?
yeriz.
Olmaz.
Yeriz.
Hı.
Paramız varsa.
Neyse. Hadi videodayız, videodayız.
Kardeşim ben
Hadi hadi hadi. Videodayız.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir de falan söyledik yine.
videoya ne yapacağız?
Üç.
Bence videoyu çöp ettik.
Yo, ben videoyu durdurmuştum, Selim'in anası
Oo.
Sıcı.
geldi. Neyse.
Lan.
Redder.
Ha.
Oğlum madende niye hiçbir şey yok?
Lan lav göleti buldum.
Ben juggle atmalı.
Bir tahta kazma yapalım. Dur.
Bu arada shader hiçbir işe yaramıyor. Bence hiç shader indirmeyin.
Aynen ya, sadece
Hatta tam tersi oyunu bok yoluna sokuyor.
birazcık oyunu aşırı kastırdığı için.
Bir dakika.
Ama benim shader'ımı hiç kastırmıyordu.
Biliyorum. Aga shader açmayın en iyisi bu. Ya da gidin 64x indirin.
Bir şey diyeceğim ki
Aynen.
hile yapmıyorum, videonu izlersiniz.
Tamam bakarız. Bir de yarıda
Enes sen şu an
Bakmam.
kesip bana hile yapıyormuş.
zaten hile yapmıyor. Enes'ten saslanmayın çünkü şu an hiç hile yapmıyor.
PC.
O
Bilmiyorum, daha
Eskisi değil.
spawner mı?
zaten yeni başladınız. O diyor ki ben sıkılınca hile yapıyorum diyor.
Spawner.
Bugün bana öyle demiştin.
Ne, ben niye duymadım?
Ya sen bilmiyorum ama bana söylemişti bir ara. Sen yoktun.
Kaç tane?
Bugün bana dedi.
Lan.
Oha daha yeni mi taş devrine girdi?
Beyler bir tane araba geliyor, bir dakika.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Hemen bir
Kaan daha yeni oyunu öğrendi.
Bu kadar da yavaş olmaz be.
Nether portalı yapacağım ben.
Hayır hayır. Taş kazma yapmasını biraz zor bir daha dün öğrettim.
Beyler 2 dakika ben bir 2 dakika ben bir kapatacağım hemen geliyorum, tamam mı? Yes.
Yes.
Selim bir şey diyeceğim.
Heh.
Hani oylama şey çıktı.
Madenimiz çok.
Ömer'i atma. Oylama.
Bir şey diyeceğim.
Ne yapacağım bilmem ki.
Ama Ömer bir şey yapmıyor ki. Ömer bir şey yapmıyor.
Beni gıcık ediyor. Beni gıcık ediyor.
Ama Ömer'e bir şey demeyin.
Lan çocuk oyundan.
Lan niye çıktın? Vallahi bana atmadım.
Lan ne oldu lan?
Vallahi bana atmadım.
Sen atmazsın da. Oğlum ben şu an senden hiç saslanmıyorum. Çünkü sen artık hiç hile yapmıyorsun, bana atmıyorsun, adam gibi şey yapıyorsun.
Hayır hayır.
Kim çıktı?
Heh Selim. Biz konuşuyoruz.
Hani o dünkü Kaan'a troll yapma şeyini hatırlıyorum.
Aynen.
Yapmaya çalıştın o bir troll.
Aşırı aşırı şey sinir olmuştum öğretirken Kaan'a.
Eğlencesizdi. İşkence budur kanka. Sen de ilk başladığında öyleydin.
Tamam geldim. Hadi devam edelim.
Okey.
Zaten biz devam ediyoruz.
Harbiden bu arada neyse.
Ya buraya düşmeyecek hiçbir şey yok.
Ben bir sürü demir buldum bu arada. Sizce kaç demirim oldu?
Kaç?
20 35.
Kanka benim şu anda 12, 13, 14, 14.
Oğlum benim madenim çok kötü ya.
Ya benim.
Bence hepimiz bir madene ışınlanalım bak.
Bence de.
Hayır hayır.
Şu
Şu oyuna başladığımız yer var ya, bir tane çukurluk boşluk bir maden var.
Hayır hayır.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bence hiç hile yapmayayım ya.
Aynen hiç. Ben sadece tek kişi yapmayı yaptım.
Hile yok.
Tek kişi yatmayı.
hava olur tabii.
Fırın.
Aslında o da hileye giriyor. Bayağı hileye giriyor hatta.
Abi o gerekiyor ama.
Evet. Sen biraz abarttın Yunus.
8 tane.
Ben hiç öyle oynamıyorum oyunu.
Abi bir şey diyeyim mi? İyi çok fazla kısıtlama koyuyor lan sunucularında.
Aynen.
Evet ya.
Abi illa yok yani. Bir şey anlamadım mı direkt bana dedim, direkt bana dedim falan deyip duruyor.
Aynen bu arada.
Şimdi
Yunus.
Yiğit videoyu izlediğinde Selim'i hiç sanmıyorum ben. Selim bıcık bıcık.
SC.
Selim Salih aradı ya. Kimsin sen falan dedi. Manyak.
Ama mal ya.
Salih kim?
Evet. O aradı.
Kanka o mal boş ver sana.
Aynen.
Kim söyleyeyim merak ettim.
Malın teki.
Merak, merak bak merak da değil merak et.
Merak ettiysen ailesi engellerim ya. Ailesini falan söyleyeyim istersen. Konuş. Ya.
Yok lan kim sadece
Ha,
Ya son anda
merak.
doğru diyorsun lan.
şey yaptım ya, neyse.
oha. Şu an kaç demirim var tahmin edin.
Love diyor. Evet.
17 demirli dur.
Yey Demir.
Lan.
Ya Black Dust görevlerinde her zaman birini bulabiliyorsunuz ya. Hani zor ya, herkes lobi açıyor.
Ee,
Ben fırın yapıyorum. Demir yapacağım sonra.
Koş koş koş.
Yavaş kardeşim sen sana göre bak şu an oynadığın kısıtlamalara göre çok iyi oynuyorsun. Yani yeni başlamana göre karan iyi oynuyorsun.
Ömer oğlum bizim sesler aynı gibi çünkü ben biraz nezle oldum. Sen oldun mu hiç?
Hayır.
Bir tane meşale yapacağım ya.
Ben nezleyim de.
Aa, kömür buldum lan. İlk başta.
Bir şey diyeceğim.
Şansa bak.
Oyunda garip sesler geliyor mu size de?
Yo, o arada sırada oluyor.
Hayır.
Minecraft'ın mallarını
Nasıl bir ses geliyor söylesene.
Ya
yapıyor.
Minecraft'ın Monster yüzünden oluyor.
korkunç.
Hiç korkunç değil.
Yani birazcık
Evet.
Sizce kaç demirim var?
ürpertiyor.
Sizce kaç demirim var?
Hani, hayır mesela şey.
Benim 22.
25 tane demirim var lan. Ne alaka?
27. 27. Ne ayak?
Oo. Bayağı iyi kasmışsınız.
Oğlum ben
Oğlum bu ne ya? Çok kötü bir lav şeyi akıyor buradan.
lan elmas buldum sandım ya tövbe.
Ya yavaş kardeşim biz de bulamadık.
Ah, ne?
Oha!
Çüş.
Bir tane elmas.
Ha meşale koyuyorum.
Yine de oha yani.
Bir şey diyeceğim, ben şu an çok kötü bir yere sıkıştım. Çıkmam imkansız.
Birazcık kömürü topluyorum ben.
Selim sen görevi bitir gel, tamam mı?
Tamam da kanka bu Black Tusk görevi yani bayağı bir zor.
Abi
Oğlum o zaman sonra yap.
Ha doğru.
bilmiyorum ki.
Hayır.
Demir cennetine düştüm lan.
Hayır şimdi yapacak Selim abi. Selim abi şimdi yapacak.
Demir cennetine düştüm.
Selim abi asla görevleri bırakmaz. Geride bırakmaz.
Abbas'a Abbas'a bak Abbas'a
Bütün görevleri yapar. Abbas da Minecraft'ı bırakmaz.
evet Abbas.
Selam.
Sence doğru değil mi?
Selam. Sana
I am
Ne?
en son ne skin'i geldi en son?
Abbas.
31.
O,
Ah ah ah.
cidden mi?
Bana en son kanka Raven'ın 100 dolarlık skin'i geldi.
He, ama UP9'a benzeyen skin.
Uuu.
Bok gibiydi. Oğlum onu zaten 100 dolara alabiliyorsun ki. Oyunda.
Ben
Oğlum bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar sen zengin olursan alırsın.
bayağı.
Cidden demir cennetine düştüm.
Ama bir dakika override'layabilirim.
Ben şu an 30.
Ya şu dik tane bir şeyler var ya böyle aydınlatan maden sarmaşık gibi.
Ha evet o şey yemek
Hep elmas zannediyorum ama.
zor.
Hayır lan böyle mavi mavi bir şey.
Aynen ya, ben de. Aynen.
Ha lapis lapis.
Lapis değil.
Hayır. Adını unuttum. Hep elmas zannediyorum böyle elmas zannediyorum.
Anne dur bir dakika. Yemeğe hadi.
Ay.
Selim annene söyle de sonra gelsin ya.
Resmen.
Neyse.
Kanka dur şu görev yapmam lazım.
Selim sesini kapasana.
Yanıma ışınlan döverim döverim maşef buldum.
Kanka şu an kapayamam.
43 tane demirim oldu.
Yanıma ışınlananı döverim maşef buldum.
Nasıl ışınlanalım?
Hile yok.
En fazla Enes ışınlanır lan senin yanına.
Ben niye ışınlanıyorum?
Sopam yok.
Evet.
Ben demir cennetindeyim. Niye ışınlanayım?
Ben de herhalde lan, her yerde demir var.
Bak Yunus arkadaşlar, Yunus şunları elması zannediyor herhalde.
Ha, diğer termit aga bitiyor.
Şu an kaç demirim var? Tahmin et.
Kolay görev, kolay görev. Termitleri bulunca kolay oluyor. O benim Juggernaut jumpscare yedim ya. Yürü git. Yürü git.
Ne diyorsun dayı?
Şimdi testere bıçaklı herifi lan, tamam mı?
Kanka sizin kaç tane bir şey diyeceğim.
Operatör modunda.
Bir şey diyeceğim Selim, sesini kapa. Bitince gelirsin.
Dur.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar sizin kaç tane demiriniz var?
56.
Demir yok.
33. 33.
Benim de 54. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı.
Oğlum bu ne?